Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Mevlamıza sonsuz hamd-ı senalar olsun. Kainatın iftihar tablosu, alemlerin rahmet kaynağı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat olsun, selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi, inayeti, affı ve mağfireti üzerinize, üzerimize olsun. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, an itibariyle üç ayların başlangıcı olan Recep-i Şerif ayının yirmi yedinci gecesinde bulunmaktayız. Sohbetime Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasıyla başlamak istiyorum. Allahümme barik lana fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban ayını hakkımızda mübarek eyle. Bizleri Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah tarafından ikram edilmiş olan Miraç hadisesinin vuku bulduğu gecede bulunmaktayız. Beşeri manada perdelerin ortadan kalkmış olduğu, idrakin ötesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a İsra'nın ve Mirac'ın ihsan edildiği bir gecede bulunmaktayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Aksa'da imam olup tüm peygamberlere namaz kıldırdığı bir gecedeyiz. Konuyla alakalı İsra suresinin ilk ayet-i kerimesini hatırlayalım. Estaizu billah. Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. İnnehu huves-semî'ul basîr. Kulunu yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan bir takım ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Cenab-ı Allah tüm eksik, tüm noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz ki o hakkıyla işiten ve şüphesiz ki o hakkıyla görendir. Muhterem kardeşlerim, bu ayet-i kerime bizlere İsra hadisesini anlatmakta. Şehirlerin annesi olan Mekke-i Mükerreme'den din ve dünya bereketiyle bereketlenmiş olan, birçok peygamberin o topraklarda yaşamış olduğu, vahya muhatap olan, İsra hadisesiyle bereketine bereket katılmış olan Mescid-i Aksa'ya yapılan yolculuğu anlatıyor. Özellikle Ayet-i kerimenin başındaki tenzih ifadesi dikkatimizi çekiyor. Sübhane kelimesi. Yani Cenab-ı Allah'ın tüm eksik ve noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu bildiren o ifade. Peki ne kastediliyor? İlk olarak Cenab-ı Allah bu ifadeyle akıllara hayret veren İsra hadisesini yüceltmiş ve doğru, doğrulamış oluyor. Ve yine akıllarınca miracı mümkün görmeyenlere karşı Cenab-ı Allah'ın acziyetten ve buna benzer sıfatlardan münezzeh olduğunu bildiren bir ifade. Peki bu gece ne oldu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendi sözünden dinleyelim. Merkepten büyük, katırdan küçük beyaz bir hayvan getirildi. Bunun adı Burak'tı. Ön ayağını gözünün gördüğü en son noktaya koyarak yol alıyordu. İşte Burak diye adlandırılan o binekle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İsra yolculuğuna başladı. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yapılan yolculuk. Buraya varıldığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'da imam olup peygamberlere namaz kıldırdı. Ve buradan itibaren semavata uruç etti. Yani Miraç hadisesi kendisine bahşedildi. Hazreti Cibril Aleyhisselam kendisine rehberlik etti. Bu urucunda, yani bu Miraç hadisesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerle görüştü. Bunlardan bir tanesi Adem Aleyhisselam'dır. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahya Aleyhisselam ile, İsa Aleyhisselam ile, İdris Aleyhisselam ile, Musa Aleyhisselam ile ve İbrahim Aleyhisselam ile görüştü. Ve her biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördüklerinde salih evlat, salih peygamber, hoş geldin dediler. Özellikle İbrahim Aleyhisselam'ın Efendimiz'i gördüğünde kullanmış olduğu şu cümleyi hatırlayalım. Ya Muhammed, ümmetine benden selam söyle ve onlara cennetin toprağının çok güzel, suyunun çok tatlı, arazisinin son derece geniş ve dümdüz olduğunu bildir. Söyle de cennete çok ağaç diksinler. Cennetin ağaçları Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demekten ibarettir. İşte bu gece Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ümmeti Muhammed'e selam gönderdiği gece. Bu gece cennette çokça ağaç dikmemiz gereken bir gece. O ağacı bizler Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu şekilde tesbihatımızı yapacağımız bir gece hakkımızda mübarek olsun. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık bu makamdan sonra Cibril Aleyhisselam'ın bir adım dahi atamayacağı, attığı takdirde yanıp kül olacağı bir makama geldi. İsmi Sidretul Munteha. Cibril Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ey Allah'ın Resulü, buradan itibaren kendin yolculuğuna devam edeceksin. Eğer bir parmak ucu dahi olsa adım atarsam yanıp kül olurum buyurdu. İşte böyle bir makam. Sidretul Munteha. Peki ne oldu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a harikulade tecelliler lütfedildi. Rü'yetullah'tan bahsediyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Allah'la buluştu. Cenab-ı Allah'ı görme şerefine nail oldu. Nasıl ki Musa Aleyhisselam kelam ile, İbrahim Aleyhisselam dostluğu ile şereflendirildi, İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bunun gibi Rü'yetullah ile taltif edildi. Ayet-i kerimeyi hatırlayalım. Estaizu billah. فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ اَوْ اَدْنَى. Kulu yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Rabbi arasında iki yay arası kadar veya daha yakın bir mesafe vardı. İşte bu noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Cenab-ı Allah arasındaki tüm vasıtalar ortadan kaldırıldı. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Allah Zülcelal Hazretlerini görebildi. İşte o anda فَاَوْحَى اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَى. Allah o anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyini bildirdi. Bu şevk ve heyecanı bizler şu şiirde çok güzel görebilmekteyiz. Şeb'i Miraç'ta simasını seyretti diye kapanır yerlere gök secdeyi şükran olarak. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Allah neyi vahyetti? Allah Resulü hangi hediyeleri aldı? Birincisi, Efendimizin göz nuru diye tarif ettiği, kendisinden mahşer meydanında ilk olarak hesaba çekileceğimiz beş vakit namaz işte bu gece farz kılındı. İkincisi, yatsı namazından sonra tilavetinin sünnet olduğunu bildiğimiz Amener Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayet-i kerimesi yine bu gece nazil oldu. Üçüncüsü, ümmeti Muhammed'den şirke düşmeyenlerin affedileceği müjdesi bu gece Efendimiz'e verildi. Peki bunun haricinde bizler Miraç hadisesinden neyi öğreniyoruz? Aslında birçok şey öğreniyoruz. Bu yüzdendir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere hitaben, eğer benim bildiklerimi sizler bilmiş olsaydınız çok ağlar az gülerdiniz buyurmuşlardır.
Peki neyi öğrendik? Bir misal olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gece dudakları deve dudaklarına benzeyen bir topluluğa rast geliyor. Kendilerinin dudakları kesiliyor, ağızlarının içine taşlar dolduruluyor ceza olarak. Bunu gören Efendimiz, ey Cibril bunlar kimlerdir diye sorduğunda Cibril Aleyhisselam işte bunlar yetim malı yiyenlerdir buyurdu. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tırnakları bakırdan olan insanların yüzlerini ve göğüslerini tırmaladıklarını gördüklerinde sordu ki, ey Cibril bunlar kimdir? Cibril Aleyhisselam'ın cevabı, bunlar gıybet etmek suretiyle insanların şerefiyle oynayanlardır. İşte bu gece bizim gıybeti elimizin tersiyle itmemiz gereken bir gece olduğunu hatırlayalım. Bu gece bizim için dönüm noktası olsun. Haksızlıkları, zulümleri elimizin tersiyle itelim. Namazsızlık hastalığımız varsa bu hastalığı giderelim. Tövbe edelim, istiğfar edelim. Bizim de herkesin bir miracı vardır, bir yükselişi vardır. Nasıl ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'dan yedi kat semaya, oradan Sidretül Münteha'ya ulaştı. İşte bizler de şu dünya hayatında ölüm gelmeden, son nefesi vermeden miracımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. En güzel miracı yine bizler namazımızla gerçekleştireceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle sohbetimi sonlandırmak istiyorum. Es-salatu mi'racul mu'min. Namaz müminin miracıdır. Namazlı, tövbeli, dualı bir gece diliyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.